Ameliyatları on sekiz yaşından sonra yapılabilir. Tercihen özellikle erkeklerde yirmi yaşından sonra yapılmasını ben daha çok tercih ediyorum. Hem e, insanların hani e, biraz daha e, o yaşlardaki kararları çok sağlıklı olmayabiliyor. En azından bir yirmi yaşını beklemesini tavsiye ediyorum. Bunun dışında her yaşta e, ameliyat yapılabilir. Yalnız e, kırklı ellili yaşlardan sonra ciltte e, ve iyileşmede farklılıklar olduğu hastaya e, anlatılmalı. E, genç bir yaşta yapılan ameliyattaki başarı belki e, kırk elli yaşından sonraki hastalarda elde edilemeyebiliyor. Hastalar bunu bilerek, e, kabul ederek e, ameliyatı, e, ameliyata karar verirlerse e, her yaşta e, burun estetik ameliyatı yapılabilir.